Gifko Analiz'den selamlar. Son dakika İstanbul videosuyla karşınızdayım. İstanbul yarışları çim pistten sentetiğe alındı ve yorumları güncellemek üzere karşınıza geldim. Aslında çok böyle köklü veya işte çok aman aman bir değişiklik yok ama yine de bir üzerinden geçelim. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Yarışları konuşup en iyi neticeyi almaya çalışalım. Şu an İzmir'de de birinci koşu koştu. İK'ya kısa geçmiştim ve gerçekten şu an İK'ya Blue Thunder'la geçebildiğimiz için çok çok mutluyum ve inanılmaz rahatladım. Bundan sonra artık gelebilecek atlarla beraber İzmir'de de güzel bir sonuç gelebileceğine inanıyorum. Çok da fazla vaktinizi almadan İstanbul yorumlarına başlayalım. Yedili plase koşusu senteye döndü. Özellikle 1 numaralı Cool Star senteye dönmesiyle beraber şansı çok arttı. 1 numaraya dikkat edin ama 2-3-5 rakipleri. Altılı Ganyan sentik piste dönmesine bence en çok sevinen isim 7 numaralı Miss Evgenia olmuştur. Çünkü Miss Evgenia'nın evet çimde performansı olsa da sentik olarak daha iyi koştuğunu ve daha iyi neticeler aldığını söyleyebilirim. Bugün hem üstteki rakipte kilo avantajı olsun hem alttaki isimlerin performansı çok aman aman olmayışı olsun. 7 numaralı Miss Evgenia çok çok şansı arttı. Dikkat edelim. İlk rakip olarak ise 3 numara Libertalia diyeceğim. Yani Libertalia son zamanlarda çim pistte bile bence yeterli performanslar yaptı. Bugün senteye dönmesiyle yarışın şansı çok arttı. Eğer tempoda biraz yükselirse 3 numara Libertalia'dan iyi bir yarış görebiliriz. Daha sonra kilosunun uygunluğuyla 6 numaralı Fluttershy, 1 numaralı Secret Eagle ki bence yani burada en çok sentik kime yarıyor derseniz kesinlikle Secret Eagle derim. Eğer apranti idare edebilirse 1 numara çok değişik bir yarış yapabilir. 2 numaralı A Fine Day to Fly, 4 numaralı Bouvet, 11 numaralı My Secret Love ve 9 numaralı Direct Win sırasıyla şanslı isimler. 7, 3, 6, 1, 2, 4, 11, 9 sıralama. İkinci ayağa geldiğimizde burada çok fazla bir değişiklik yok. Dün bahsettiğim isimler yine çok şanslı. 3 numaralı Honeymoon Sentik'te çok iyi bir yarış beklediğim hatta dün videoda bahsettim. Ben bugün yine şansının çok çok olduğunu düşünüyorum. Rakip olarak 4 numaralı Ice'ye dikkat edelim. Daha sonra 2 numaralı Fırtına Karası, 1 numaralı Gold Bazar, 8 numaralı Kopta, 13 numaralı Çakır Yıldızı. Çok fazla detaya girmiyorum çünkü dün videoda gerçekten her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlattım. Şu an zaten son dakika videosu olduğu için fazla vaktinizi almak istemiyorum. Daha çok böyle değişiklikler anlamında yorumlar yapıyorum. Ama dün özellikle dikkat dedim mesela Çakır Yıldızı'na, 14 numara Kadir Ağa'ya, bunlara dikkat edin. Daha sonra 7 numaralı Spellbinder, 5 numaralı Anadolu Edası ki Anadolu Edası'na ben dün bir parantez açmadım ama bu at anne tarafından She-Wolf, She-Wolf'un da yavrusu Romana Calibre dikkat çekiyor. Ya bugüne kadar beklentileri karşılayamasa da bu at özellikle bu tip gruplarda her zaman söz sahibi olabilir. Kalabalık gelecekler 5 numarayı da özel olarak dikkat etsin. Daha sonra 6 numaralı Brabus, Ve ilave olarak 11 numara Kanaga diyeceğim. Kanaga'ya dikkat edelim. Özellikle yani dün şans vermemiştim ama bugün bir yerlerden yer açıp ilave etmeye karar verdim 11 numaralı Kanaga'yı. 3, 4, 2, 1, 8, 13, 14, 7, 5, 6, 11 sıralamam. Ama bu yarış zor bir koşu. Dikkat edin derim. Üçüncü aya geldiğimizde Aliyan beklenildiği gibi çıktı ama çok ciddi bir sorunu yokmuş. En azından bu sevindirici bir durum. İlgilileri atı üzmemek adına çıkarmaya karar verdiler. Ben ya 7-2-3 sıralamasını değiştirmeyeceğim ama King Berk'in üzerinde bir kere daha durmak istiyorum. Çünkü AGF'de çok geri planda kalmış. Neredeyse 5. yani sonuncu atların oralarda dolanıyor. Ya çok şanslı. Yani bu atın iki tane sentik yarışı kötü gibi görünse de o gün yarışlar uzun mesafedeydi. Bugün mesafe tam King Berkay'ın istediği gibi kısaldı. Gruba baktığımızda çok fazla üzerine gidebilecek at yok. Eğer şöyle viraja doğru bir 3-4 boy fark yapabilirse Egregious Rock'ın star sonu yaşayabileceği günde, Yamanlar Bey'in mesafeden etkilendiği bir günde King Berkay bir anda yarışı beyaz bayrak aynı performansla bitirebilir. Ben 3 numaraya yine dikkat diyorum. 7-2-3 sıralamasını değiştirmiyorum. 6. koşuya geldiğimizde burada da benzer isimlerden bahsedeceğim. 2 numaralı Başaydın çalışmaları çok iyi, dikkat. 4 numaralı Abone ön gruba yakın gidebilirse şanslı. 1 numaralı 3 an burada liderliği alacak isim. Önde çok zorlanmayacak, beyaz bayrak yapabilir. Daha sonra 7 numaralı Ülgen Bey yine önlere yakın gidecek bir isim. Farkındaysanız önlere yakın gidecek atlara şans veriyorum ben burada. 7 numaralı Ülgen Bey de bunlardan biri. Sadece burada değişikliği şöyle yaptım. 13 numaralı Göl Alan'a dün şans vermiştim. Bugün Göl Alanı çıkarıp 10 numaralı Andasya'ya ekliyorum. Çünkü son yarışında iyi bir performansı imza attı. Yani Göl Alan'la beraber Andasya'yı kıyasladığımda Andasya'yı yazmaya karar verdim. Sıralamam 2, 4, 1, 7, 13 yerine 10 oldu. 2, 4, 1, 7, 10 sıralamasıyla buraya geçiyorum. 7. koşuya geldiğimde Topaz Gölü ile ilgili çok soru işareti olsa da bence bu Senti'de koşar. Büyük aksilik olmazsa ben Topaz Gölü'nün kazanacağını düşünüyorum ama son ayakta 2 numara Darlanma teki daha mantıklı geldiği için 10 numara Topaz Gölü tek önermek yerine yanına 2 numaralı Berke'nin kızını yazacağım. 10 ve 2 diyorum ama eğer bütçeniz çok yüksek değilse, biraz daha ufak bütçeli bir oyun yapmayı düşünüyorsanız 10 numara Topaz Gölü Sente ilk defa çıkmasına rağmen tek olarak değerlendirebilirsiniz. Bence bu at anne tarafı Çevik Naz'dan Sente de çok çok iyi koşar. Çok şanslı. Tek atacaklar 10, rakip yazacaklar 2. Günün son koşusuna geldiğimizde ne kadar çim ağırlıklı koşsa da Sentik'te de oldukça iyi yarışları olan ki anne tarafından Edo'dan Düşlem'e kadar giden bir orijini var ki Düşlem dediğimiz at Sentik'te de ciddi başarılar elde etmiş, Sentik'te kendini kanıtlamış bir isim. Bu atın Sentik yarışına baktım, gerçekten çok kötü koşmuyor. Kolay gelen ve iyi performansa imza atan bir darlanma var. Grup çok uygun. Taygeta'nın en son Sentik yarışı çok iyi değildi. O yüzden de ben 2 numaralı Darlanma'nın kazanacağını düşünüyorum. Günün net bankosu olarak 2 numaralı Darlanmayı seçiyorum.
Kum pistte senteye göre yorumlarım bu şekilde. Çıkan atlar falan olursa Twitter, Facebook, Instagram sayfalarımıza duyurular yaparız ki özellikle bu tür durumlarda yani bu tür platformların çok büyük yararı oluyor. Çünkü anlık olarak iletişime geçebiliyoruz. Mesela hemen sente alınınca İstanbul yarışı sentik pist alındı, ilerleyen saatlerde güncelleme yapılacak diye bir duyuru paylaştım. Ondan sonra ne zaman yayınlayacağımızı paylaştım. Yani bu tür durumlardan haberdar olmak için bence sosyal medya platformlarından bizi takip edin derim. Herkese tekrardan iyi bayramlar, bol şanslar. İzmir'de güzel başladık, güzel devam edip daha sonra İstanbul'da da iyi bir sonuç aldığımız bir pazar olması dileğiyle. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.